Merhaba arkadaşlar. Evet, bugün karşınızda badem ezmesi yaptım. Yarım kilodan biraz fazla bir badem ezmesi kullandım. Biraz şeker ve biraz da sıvı yağ ve vanilin ile tuz ile birleştirerek böyle akışkan ve mükemmel lezzette bir badem ezmesi yaptım. Geçmiş videolarda fıstık ezmesi yapmıştım ama ikinci deneme olarak çok daha güzel ve akışkanlı oldum. Böyle mis gibi akıyor, mis gibi. Videonun açıklama kısmına yazacağım malzemeleri ve umarım siz de yapıp beğenirsiniz. Tabi bunun için de iyice bir blenderdan iyice çekmek gerekiyor bademleri ama bu da her ezmede olacak iş. Şöyle şöyle kıvamı da mükemmel oldu ama. Biraz dediğim gibi yarım kilodan biraz fazla bademle bu kabın tamamı doldu. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Sağlıcakla kalın.